Hepimizin bir şeyler yaparken en sevdiği yolu vardır. Ancak çoğumuz günlük sıradan işleri olması gerekenden daha zor hale getiriyoruz. Fast food yemekten karpuz kesmeye kadar yanlış yaptığınızı fark etmediğiniz püf noktaları bu videoda sizler için derledik. Başlamadan önce bu tarz videoların devamı için beğene basabilir, kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Hamburger menü. Fast food günlük koşturmaca içinde bazen iyi bir seçenek olabilir. Üstelik her ne kadar zararlı olsa da hemen herkesin lezzetli bulduğu bir yiyecektir. Ancak özellikle arabada ya da masanın olmadığı bir ortamda yemeye çalıştığınızda büyük karmaşalara yol açabilir. Aslında bunun çok basit bir yolu var. İlk olarak hamburger kutusunu açarak içecek pipetinin üzerine yerleştirmelisiniz. Ardından da kutunun boş tarafını patates kızartmasıyla doldurun. Böylece menünüzü son derece rahat yemek için harika bir düzenek oluşturabilirsiniz. Üstelik bu yöntem McDonald's'ın resmi hesabından da küçük bir hile olarak servis edildi. Karpuz. Yaz aylarının favorisi karpuzun nasıl kesilmesi gerektiği konusunda birçok farklı yöntem duymuşsunuzdur. Ancak büyük ihtimalle halen en pratik yolu bilmiyorsunuz. Karpuzu özellikle kabuğuyla servis ederken kullanabileceğiniz çok pratik bir yöntem var sırada. İlk olarak karpuzu ortadan ikiye bölmeniz gerekiyor. Düz tarafını bir kesme tahtasının üzerine koyduktan sonra yarım karpuzu eşit aralıklarla dilimleyin. Ardından aynı işlemi karpuzu çevirerek tekrar edin. Bu kısa işlemin sonunda kabuğundan tutarak basitçe yiyebileceğiniz karpuz dilimleri oluşturmuş olacaksınız. Çeri domates. Özellikle kahvaltılarda tercih edilen çeri domatesleri siz de bu şekilde tek tek keserek zaman kaybediyorsanız doğru yöntemi henüz görmemişsiniz demektir. Aslında bunun çok kolay ve pratik bir yolu var. İhtiyacınız olan tek şey saklama kaplarından çıkaracağınız iki kapak olacak. Domatesleri ilk kapağın üzerine yerleştirdikten sonra diğer kapağı üzerine sanki bir sandviç hazırlar gibi kapatın. Böylece tüm domatesleri tek bir hareketle kesebilirsiniz. Cips. Pringles'ın silindirik kabı çok dikkat çekici olsa da tasarım pek de kullanıcı dostu değildir. Karton tüp cipsleri kırılmaya karşı korur ama dışarı çıkmalarını da can sıkıcı şekilde zorlaştırır. Eğer siz de kutunun içine elinizi sokmaya çalışıyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. En kolay yöntem için tek ihtiyacınız olan bir sayfa kağıt olacaktır. Kağıdı ikiye katlayın ve cipslerle kutu arasına yerleştirin. Ardından Pringles'ı istediğiniz zaman dışarı çıkarın ve tekrar içine kaydırın. Daha geleneksel halde paketlenmiş cipsler için de elbette bir yöntem var. Paketlerin büyük bir kısmı boşluk olduğundan alttan başlayarak yavaşça paketi içeri kıvırın. Cipsler tepeye ulaştığında kıvırmayı bırakın. Artık bir kase şekline dönüşen paketten cipslerinizi kolayca yiyebilirsiniz.
Karton içecek. Litrelik kutularda bulunan meyve suyu ya da sütü bardağa doldururken etrafa sıçratıyorsanız neyi yanlış yaptığınızı bilmiyor olabilirsiniz. Aslında burada tek önemli nokta kutuyu ne şekilde tuttuğunuzdur. Hemen herkes plastik ağızlığı mümkün olduğunca bardağa yaklaştırmaya çalışır. Ama genellikle bardak dışına taşan sıçramalara engel olamazsınız. Bunun yerine kutuyu ters çevirerek plastik kısım bardağa uzak olacak şekilde doldurursanız her şeyin çok daha kolay olacağını göreceksiniz. Kutu içecek. Yüksek şeker ve tatlandırıcı içeriği göz önüne alındığında kola ve benzeri kutu içeceklerin zararlı olduğu kesin. Ama sadece içindeki değil, kutular da düşünmeniz gereken başka bir konu. O kutunun size ulaşana kadar nelerle temas ettiğini bilemezsiniz. Depo zeminlerinden mağaza raflarına, sinek ya da böceklerin üzerinde gezmesine imkan veren birçok alanda bulunurlar. Bu yüzden aslında pipet kullanmak en mantıklı yöntem olsa da genellikle kutudan uzun olan pipetler dışarıya doğru süzülür ve bazen dışarı düşer. Bunu önlemek için de çok basit bir yöntem uygulayabilirsiniz. Açma halkasını kutuyu açtıktan sonra çevirerek bir pipet tutucuya dönüştürebilir, böylece kolanızı rahatça tüketebilirsiniz. Elbette bu yöntem sizi içindekinin zararlarından kurtaramaz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.